Herkese hayırlı günler diliyorum. Şu an bulunduğumuz yer Bursa'nın Orhangazi ilçesi. Ve buradaki yaptığımız bir üretimimize bir seramız vardı. Bugün buraya kontrole geldik. Burası şu an gayet başarılı gene maşallah. Dallar gene çok güzel başarılı, kalın. Bunun yarısında şu an fasulye var. Fasulye dikili şu an yarısında. Diğer yarısı da çeşitlerimizden doldurduk. Evet, buranın ilk meyvesi. Buranın dikilişi Mayıs. Mayıs ayından bugüne kadar bu şekilde meyve alındı. Tabi burada daha fazla meyve alma şansımız vardı ama biraz dediklerimiz tam olmadı. Uygulanmadı yani. O yüzden biraz bu şekilde bir gecikme var. Yine şöyle göstereyim. Mesela dalların kalınlıkları çok güzel. Gene bu bölgede de gene bir ilki gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Seneye burası çok güzel bir görüntü çıkacak burada da. Buranın boyu da bayağı bir uzun. Boydan boya. Bayağı bir geçiyor. İnşallah güzel işler yapacağız daha. Bu bölgede olsun veya işte Bursa'nın diğer ilçelerinde olsun. Daha güzel işler bizleri bekliyor inşallah Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.